Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Dün biliyorsunuz altın konusunda bir video yapmıştık. Bugün de borsa yapacağımızı konuşmuştuk. Borsa tabii iki bin yirmi iki yılında e, Türk yatırımcısının sevmeye başladığı, portföyünü almaya başladığı, tabii her zamanki gibi iki bin yirmi üç yılında daha fazla kişinin borsaya geldiği. Çünkü biliyorsunuz her zaman işin sonuna doğru herkes daha fazla üşüşmeye başlar herhangi bir enstrümana. Ve iki bin yirmi üç yılının başlamasıyla beraber de borsadaki sıkıntılı süreç başladı. Bunun en büyük sebebi hep söylüyoruz, iki bin yirmi iki yılında çok ciddi bir çıkış oldu. Bu çıkışta yabancı devamlı mal sattı çıktı. Tamamen yerlinin yaptığı bir çıkıştı ve dolayısıyla iki bin yirmi üç yılının başlamasıyla beraber hisselerde kar satışları gelmeye başladı. En azından yukarıya gidecek bir momentum, bir para girişi bulamamaya başladı. Bilançolar geldi. Şirketlerin bilançoları iyi ama baktığınız zaman borsada atıyorum beş yüz tane hisse senedi varsa belki bunların içinde en fazla otuz tane hala ucuz kalmış hisse var. Onun dışındakilerin hepsi ederinde veya ederinin çok daha üstünde. Dolayısıyla şimdi borsa ile ilgili konuşacağız. Ne konuşacağız? Ana sektörleri konuşacağız. İşte Türk Hava Yolları'nı konuşacağız. Ereğli'yi konuşacağız. İşte Kozal'ı konuşacağız. Sabancı Holding'i konuşacağız. Sasa'yı konuşacağız. Ee, belki bir tane banka koyarız, işte İş Bankası. Dolayısıyla bütün sektörleri İ M K otuz içinde konuşacağız. Ondan önce bu videoların altına devamlı bir WhatsApp grubu geliyor arkadaşlar. Bunu defalarca anlatıyoruz. Hala hocam sen misin diye soranlar falan var. Abi gözünüzü seveyim. Bizim, e, öyle bir Telegram grubumuz yok. O yazanlar onlar değil. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar benim kendi sitemden before the news nokta com'dan ulaşabilir. Burada da zaten hala yatırımcılara özel verdiğimiz yüzde otuzluk, e, eğitim indirimi de bu ay sonuna kadar devam edilecek. before the news nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Bizim Telegram grubumuz tamamen canlı yayın haberleri, e, veya bazen özel program haberleri. Aktif Trade'de de biliyorsunuz bunu yeni yaptık. Gerçekten, e, yatırımcılara çok büyük destek olacak yeni bir, e, oluşum. Burada pazar günleri özel kapalı devre toplantılar, önümüzdeki haftaya dair trend hisse analizleri ve hafta içi Türkiye'de bir ilk olarak saat iki ile üç arasında canlı piyasada açık, e, yorum yapacağız. Burada bu formu doldurmanız lazım. Yalnız bu formda özellikle şu kişisel finansal mentörlük bölümü arkadaşlar. Burada ciddi anlamda day trade eden, günlük işlem yapan, hayatını buna adamış kardeşlerim için çok önemli bir bölüm. Ee, bu bölüm, e, lütfen doğru işaretleyin, yanlış işaretlemeyin. Şimdi <clears throat> borsaya geldiğiniz zaman Borsada burada ciddi anlamda bir e, haftalıklarda artık bir sıkışma var. Bakın bu sol tarafta gördüğünüz haftalık kapanış grafik. Kapanıştan oluşan grafik. Şimdi beş bin beş yüzün üzerinde kapanış alamıyoruz. beş binin altında da kapanış görmüyoruz. Ve burada bir sıkışma var. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılında da gerçekten iki bin üç yüzlerden beş bin beş yüzlere giden bir borsa. Yani çok ciddi anlamda prim yapan bir borsa. Şimdi bu tarafta da haftalık bar grafiği görüyorsunuz. Kapanış grafik, bar grafik. Şimdi demek ki bu neymiş? beş bin beş yüz ile beş bin arasında bu seçim dönemine kadar bir beklemeye girdik. Tabi burada e, alt banda yakın oluyor olmamız çok keyifli değil. Yani burada beş binin altına kırılımında yarın öbürsü gün tekrar dört bin beş yüzlere doğru bir düzeltme de her zaman olasılıklar içerisinde, hatta dört binler bile orta vadede her zaman gündemde olabilecek bölüm. Türkiye'de yeni bir rally başlaması için beş bin beş yüzün üzerinde kapanışlar alıyor olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe de baktığımız zaman işte beş bin beş yüz altmış, beş bin e, ve dört bin dört yüz yetmiş gibi ana bir bölge var. beş bin beş yüzün üzerine gitmediğimiz sürece bir kere bir rally başlıyor, uçuyoruz, kaçıyoruz demek için bizim için çok erken. bir. iki. Dün nasıl altının e, enflasyon bazında bizi çok ezdirdiğini gördüğümüz gibi mesela borsaya enflasyon bazında baktığımız zaman tüfe olarak mesela e, borsanın yine geçen seneye göre gene enflasyona karşı bizi son iki yılda koruduğunu görüyoruz. Ama son bu özellikle bu e, son beş altı aydır yataya girmiş durumda. Şimdi burada bir dalga daha hareket yukarı doğru göreceğiz mi? Şimdi ona bakacağız. Şimdi özellikle e, bazı hisse senetleri var ki piyasayı e, domine eden, daha önemli olan. Bir de neyimiz var? Dolarımız var. Şimdi yabancı Türkiye borsasına gelir mi? Yabancı Türkiye borsasına gelirse eğer şu beş bin beş yüzdeki burada biriken satıcıyı alıp yeni bir rally başlayabilir mi? Başlayabilir. Ama peki yabancı bu kurda gelir mi? Bu dolar kurunda. Yani yabancı Türkiye'ye para sokacaksa seçimlerden sonra, aa dur ben on dokuz lirada doları bozayım, on dokuz lira bunun adil değeri mi der? Yoksa arkadaş siz şu doları bir yirmi dört yirmi beş liraya bir getirin bakalım bir, hatta yirmi yedi yirmi sekiz liraya. Ben oradan dolarımı bozar Türkiye'ye yatırım yaparım mı der? Bence ikinci bölüm. Dolayısıyla hani burada da aslında baktığınız zaman dolar bazı grafiği yaptığımız zaman şimdi bu iki dolarlardan üç dolarlara kadar yabancı malı satan yabancı gelip burada üç dolardan malı alıp sizi beş dolara götürmez. Dolayısıyla yabancının gene bekleyeceği noktalar şu iki nokta yirmi üç dolar, Ve hatta şu iki dolar bölgeleri. Dolayısıyla buralar orta vadeli dolar bazı için çok iyi alım bölgeleri olarak görebiliriz ileriki vadede. Yani hani yabancı dediğim gibi dolarda bir yukarı sıçrama olmadan buraya girmez. Peki ana kağıtlarımıza baktığımız zaman ana kağıtlarımız ne durumda? Şimdi bizim ana sektörlerimiz ne var? Şöyle bir bakalım. Türk Hava Yolları, e, Eregl, Tüpraş gibi büyük hisse senetlerimiz var. Şimdi demir çelik sektöründe biliyorsunuz Eregl ve Eregl ile beraber de biliyorsunuz ki devamlı derecede e, temettü yatırımcılığı, temettü yatırımcılığı diye e, bahsedilen bir şirket. Şimdi bu temettü yatırımcılığında hep şunu söyledik. Bir şirket iki sene iyi temettü verdi diye önümüzdeki on sene boyunca iyi temettü verecek anlamına bu gelmez. İşte işleri bozulabilir. Trend, konjonktür dönebilir. Ereğli'de biliyorsunuz yirmi, elli üç binlere doğru gittik. Buradan ortağın miktarın satışlarıyla beraber tekrar kırk bin bölgesinin altına geldik. Şimdi Eregl için burada önümüzdeki günlerde en önemli kritik nokta şu otuz altı bin bölgesi, otuz altı bin beş yüz ve şuradaki otuz dört bin bölgesi. Şu yatay bölge çok önemli bir maliyetlenme bölgesi arkadaşlar. Yani burayı artık aşağıya doğru kırmaması lazım. Şurada da bir çıkış kanal trendimiz var. O da aşağı yukarı otuz üç kırk otuz dörtlere geliyor. Gördüğünüz gibi de şu anda Eregl son on günden beri ne yazık ki free fall bir şekilde düşüyor. Dediğim gibi otuz altı elli ve otuz dört bin ana destek bölgeleri, bu bölgelerde muhtemelen Eregl bir destek bulacak. Ama gördüğünüz gibi satış baskısı devam ediyor. Bu tabi satış baskısı yiyince endeks de satış baskısı yiyor. Peki endekse diğer önemli etkisi olan şirketlerimizden bir tanesi ne? Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları için ne dedik hep? E, geçen sene gerçekten on iki liralardan yüz elli liralara giden inanılmaz bir trend yaptı. Evet, şirketin bilançosu iyileşti, harika bilançolar, harika cirolar ama dedik ki bu fiyata zaten on iki liradan beri yansıyor. Ve şöyle bir düşüş kanal trendiniz var ve hatta şurada ileriki dönemde bir omuz baş omuz oluşma olasılığı çok yüksek. Çok ama çok dikkat. Nereye dikkat? yüz yirmi beş bin bölgesine çok dikkat. Ki oraya çok ama çok yakın kapattık Cuma günü. Dolayısıyla Türk Hava Yolları için çok kritik bir hafta olacak. Aynı şekilde endeks için. yüz yirmi beş binin altında eğer bu obo formasyonu gerçeklemeye başlarsa arkadaşlar sıkıntı görmeye başlarız. Yani şuradaki ilk omuz aşağı yukarıya Yaklaşık yüz bir yüz bin lira doğru gelir ki e, bu da çok ciddi bir satış baskısı demek. Evet şirketi iyi, evet temel olarak hala daha e, ederinde veya ucuz diyebiliriz ama ne diyoruz? on iki liradan yüz elli liraya geldi. Dolayısıyla fiyata bunu zaten yansıttı. Burada bir yorgunluk bu malı e, buradaki ser, yani buraya gelen serseri malı toplayan bir kişi yok. Dolayısıyla satış baskısı devam ediyor. yüz yirmi beş bu hafta çok ama çok önemli olacak. Kısa vade en azından en azından şu yüz otuz altı binlerin üzerine atmadığı sürece, şu düşüş kanal trendini kırmadığı sürece Türk Hava Yolları'nda yeni pozisyon açmamakta bence fayda var. Diğer önemli şirketlerimizden bir tanesi Tüpraş. Diğer önemli şirketlerimizden bir tanesi de yana koyalım Kozal. Sizin birçok insanın yatırım yaptığı, sevdiği şirketlerden biri. Şimdi Tüpraş'ta iki yüz liralardan altı yüz liralara çok ciddi rally yapmış. yüzde altı yüze yakın bedelsiz açıklamış ve burada da artık iyice yorulmaya başlayan bir Tüpraş. Niye? Daha önce beş yüz doksan bir binin üzerine gidince kalıcı olamıyor. Şurada bir boğa tuzağı, içeri giriyor. Tepki vermeye çalışıyor, gidemiyor. Cuma günü gene bir kötü bir kapanış. Dolayısıyla burada da Tüpraş'ta da şuradaki yorgunluk zaten R S I tarafındaki negatif uyuşmazlıkla görülüyor. beş yüz doksan bir yetmişlerin üzerine gitmediği sürece bence Tüpraş'ta da çok fazla yeni pozisyon açmamakta fayda var. Kısa vadeli önemli destek seviyesi beş yüz kırklar. beş yüz kırkların altında da gene gündeme gelebilecek her zaman nokta dört yüz seksen bölgesi. Dolayısıyla Cuma günü biraz Tüpraş'ta da keyifsiz bir kapanış geldi. Kozal grubu deseniz Kozal grubunda da son dönemde çok iyi bir rally yaptı. on liralardan otuz iki liraya. Ondan sonra bir düzeltme sürecine girdi. Bedelsizini verdi. Çünkü özellikle zaten bire üç yaptığı için artık burada bir yorgunluk başladığını konuşmuştuk. Şimdi buradaki düşüş trendi devam ediyor. Şurada otuz üç yirmi üç ellilerde önemli bir destek vardı, kırdı. Artık bu ileriki dönemde önemli bir direnç olacak. Şu anda bence hissede hala düzeltme süreci devam ediyor. Ee, burada ilk tepki vereceği bölge olan e, şu on dokuz kırklardan, bunun bir altında da bizim önemsediğimiz şu bölge on altı seksen. on altı seksen daha defansif bir alım bölgesi ama şu on dokuz kırklarda bir çift dip yapabilir mi, buna bakacağız. Ortalamaların üzerine atmayı başarırsa yirmi üç ellilere doğru bir tepki hareketi başlayabilir. Ondan sonra şu düşüş kanal trendimiz var ama dediğim gibi on liradan otuz liraya giden bir trend olduğu için düzeltme sürecini arkadaşlar iyi takip etmekte fayda var. Diğer bir sevilen hisse senedi birçok insanı da hem zengin eden hem de parasını yarı yarıya düşüren Sasa.
Sasa'da biliyorsunuz e, Sasaniler doksan liradan yüz seksen liraya bu sene hücum ederek orada ne yazık ki küçük yatırımcı perişan oldu ve insanların parası yüz liraya düşerek yarı yarıya indi. Şimdi Sasa'daki bu düzeltme süreci şu bölge ne yazık ki hala devam ediyor ve bu bölge yüz yirmi beş binin üzerinde kapanış görmediğimiz sürece de e, ne yazık ki devam etmeye devam edecek gibi bir saçma cümle kuracağım. Ama öyle yüz yirmi beş binin üzerine gitmediği sürece e, Sasa'daki şu bölge kararsız bir sindirme bölgesi olarak devam edecek. E, bir şekilde bazen tutuyorlar, bazen bırakıyorlar ama e, çok ciddi prim yapmış bir hisse senedi olduğunu unutmamak lazım. E, doksan bin ve yüz yirmi beş bin arasında konsolide olmaya çalışıyor. Bence bu konsolide sürecini izlemeye devam etmek lazım. yüz yirmi beş üzeri kapanışlar almaya başlarsak olumlu şeyler belki konuşmaya başlayabiliriz. Sabancı Holding, Holding bacağında Koç Holding, Sabancı Holding, bunlar endekste gerçekten çok ucuz kalmış, çok geride kalmış hisseler. Sabancı'da kırk altı ellilerde ne yazık ki bir çift tepe görüntüsü var. Bu bir fincan kulba ileriki günlerde dönebilir mi? Bunu izleyeceğiz. Ama o da Cuma günü endeksle beraber zayıf kapattı. Şimdi özellikle e, şunu silelim. Nereden açtık bunu? Şimdi burada e, şu bölge otuz altı doksan ve kırk altı elli arasında geniş bir çanağımız var. Şimdi bu kırk altı ellilerdeki çift tepe görüntüsü hala devam ediyor. Ortalamaların altındayız. Buralarda hani kırk binlere doğru sarkmalar devam edebilir mi? Edebilir. Ama burada ileriki günlerde eğer endeks yukarı doğru gidecekse Sabancı Holding endekste ucuz kalmış ana hisselerden bir iki tanesinden e, başta geleni. Dolayısıyla burada şu formasyonun fincan kulba dönmesini beklemekte yarar var. Ama şu andaki görüntü itibariyle ana anlamda kırk altı elliyi geçmediği sürece pozisyon çoğaltmamakta veya burada tekrardan bir kulp yapana kadar sakince beklemekte fayda var. Ama dediğim gibi Sabancı Holding e, hala da endekste ucuz kalan hisselerden bir tanesi. Bir de banka bakalım. E, şöyle bir hepsine, e, her sektöre ayrı ayrı bakmış olalım. İşçi tarafı, özellikle işçi tarafında e, şurada bir fincan kulbumsu bir orta vadeli bir yapı. Özellikle e, muhalefet tarafının seçim tarafında kuvvetlenmesi İş Bankası'nı birazcık daha ön plana çıkardı bu dönem. Fincan kulptaki kulp hedefi aşağı yukarı on yedi buçuklar. Şurada kısa vadede e, İş Bankası'nda on beş onlarda ciddi bir direnç oluştu. Bu direncin üzerindeki kapanışlarda on beş on dördün üzeri kapanışlarda İş Bankası'nda daha kuvvetli bir hareket görebiliriz ama e, endekse göre kuvvetli ama Cuma günü endeks keyifsiz kapattı. E, hani burada en azından gelebilecek kar satışlarını kesinlikle on üç altmışın üzerinde tutunduğu sürece trendinde bir bozulma var diyemeyiz. Birçok hisseye göre daha avantajlı ama e, yakında eğer iş terse dönerse, hani çok yukarı gitti diye bir satış yemeye başlar veya muhalefetle ilgili gelebilecek her türlü olumsuz harekette de negatif etkilenebileceğini unutmamak lazım. Teknik olarak on beş on dördün üzeri kapanışlar hareketin devamı için güzel. Geri çekilmelerde de on üç altmış önemli bir destek seviyesi. Burası kırmadığı sürece sakin olmak lazım. Şimdi ne yaptık? <clears throat> Borsada bütününe bir baktık. Yabancı var mı yok mu baktık. Hangi seviyeler önemli ona baktık. İçeride borsayı etkileyen beş altı sektör, ana sektördeki hisselere baktık. Birçok şeye baktık ve on beş dakika zaten doldu. Ee, bunlar önemli çünkü iki bin yirmi üç yılında çok fazla insan borsayla tanıştı. Ama ne yazık ki bilgisiz bir şekilde tanıştı. Arkadaşlar e, borsa güzel bir yerdir, kızmayın. Borsada eğer son zamanlarda birçok insan borsaya gene küfrediyor. Ama borsaya küfrederken bence dönün bir kendinize bakın. Size kimse zorla salak saçma kağıtları, bir on gitmiş kağıtları, spekülatif kağıtları kimse size zorla aldırmadı. Siz kendiniz emek vermek yerine sağda solda Twitter'da, YouTube'da duyduğunuz hisseleri alarak kendinizi zarara soktunuz. Ondan sonra işin içine biraz girmeye başladığınız zamansa bu hisselerin aslında spekülatif hisseler olduğunu gördünüz. Dolayısıyla borsaya kızacağınıza bir aynaya bakın, kendinize kızın. Ee, bu işe birçok emek veren arkadaşımız, kardeşimiz var. Ee, bunlar bu kadar herhalde çalışmayı boşuna yapmıyorlar. Veya siz elinizde bir tane cep telefonuyla e, paranıza para katacağını, aile paranızı çoğaltacağınızı düşünüyorsanız her zamanki gibi ne yazık ki yanılıyorsunuz. <laughs> Biz de her zamanki gibi bunu açık açık söylemek zorundayız. Çünkü herkeste bir köşeyi dönme isteği, herkeste bir hemen bir an önce parayı bulayım, çok çabuk bulayım. Hatta şöyle sorular falan var yani. İşte hocam ya iki ay param boşta kalıyor, iki ay ne alsam satsam falan. Sanki burası şey böyle hani e, tefeci bölgesi. Hani iki ayda hemen sana para verecek birisi. Sen adama diyorsun ki bak işte şu alınır hocam ne kadar gider falan. Ya işte yüzde on hocam ya yüzde on çok az falan filan. Sonra cart bir geçiriyorlar, yüzde otuz para kaybediyor, kendine geliyor. İşte ondan sonra da uzun vadeli yatırımcı oluyor. Dolayısıyla bu işi dönüyoruz dolaşıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Lütfen ama lütfen bu işe birazcık emek verin. Her şey olduğu gibi emeksiz para yok arkadaşlar. Twitter grupları, Telegram grupları, bilmem ne grupları, bu tip insanlardan uzak durun.
Bunlar tamamen size pazarlama üzerine kurulu, tamamen sahtekarlık üzerine kurulu işler. Kendi emeğinizin, kendi bileğinizin hakkıyla kazanmaya çalışın. Emin olun çok zor şeyler değil ama sadece biraz zaman ayırmanız gerek. Herkese iyi haftalar olsun.